Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün çok mu?
Heyecanlıyım. Çok.
Bugün sizle beraber günlük vlog çekeceğiz. Günlük vlog serimize hoş geldiniz.
Nereye gidiyoruz?
Sephora. Sephora. İnternet var mı?
Armağan böyle yap.
H E S kodunu nereye koydum?
Ses kodun mu yok Armağan?
Buldum.
Aferin.
Ben bundan kullanıyorum. Burası daha iyi. Bakmayın. Merhaba. Abi C altı on iki on üç V beş on yedi.
Hiçbir şey anlamıyor musun?
Hiçbir şey anlamıyorum. Hani ben buraya gelip kaybolurum.
Neden?
Bu ne?
Eyeliner fırçası.
Yani bizim şeyde e, ilkokulda şey vardı. E, resim dersinde sulu boya falan yapıyorlardı ya, onun fırçasına benziyor.
Çok komiksin. Buraya bayılıyorum. Aşkım bunlar ne?
Bu mu?
Evet.
Yumurtayı boyamışlar.
<laughs> Yumurtayı mı boyamışlar?
Evet. Ne işe yarıyor bunlar?
Gerçekten mi? Yumurtayı boyuyorlar aşkım. <laughs> Çok komiksin ya. Değil mi?
Ne o?
Mavi mi pembe mi?
Ne işe yarıyor bu?
Köpüren banyo topu bu.
Köpüren banyo topu. Ne, banyonun içine mi atıyorsun?
Evet. Böyle aynen tuvaletin içine atıyorsun.
Şahsen ben bunu alıp insanın kafasına atarım.
Köpürüyor. Ya hadi seçsene bir tane.
Kar topu. Ee, bir, iki, üç.
Aşığım bunlara. İkisini alalım.
Hayır, bir tanesi.
İkisi de.
Bir tane.
İki.
Bir.
İki.
Bir.
İki.
Hadi üç olsun o zaman.
Üç mü?
<laughs>
<laughs>
Tamam. O zaman mavi al. Çünkü mavi erkek rengi.
Hayır, ikisini de. Yazıklar olsun.
Ha, şimdi bakış at bakayım.
<laughs> Bu hangisi ya?
Ay. Bilmem. Bence mavi.
Tamam.
Mavi mi aldın?
Yes.
Süper. Hadi el salla.
Hayır. Bunlar ne? Hadi ben cevap ver bunlar.
Hangisi? Bu mu?
Evet. Ama okuma ya.
Maske.
Okuma ama okuma.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ne işe yarıyorlar?
Evet. Aşkım ben sana yaptım ya, hatırlamıyor musun?
Hayır.
Nasıl hatırlamıyorsun?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Bu ne? Bu ne?
O ne? Abi bu ne?
Bu ne?
Abi bu ne?
Versene.
Versene. <laughs> Aşkım hangisini alayım seç.
Hangisini alacağım?
Karpuzlu.
Seçemiyorum.
Bir tane seçmen gerek.
Tamam, bunu al. Hadi. Süper.
Hayır.
Üç tane seç.
Üç tane.
Yes.
Tamam.
Acaba göz maskesi mi yapsam? Ee, evet, yani bunlardan. Göz maskesi alabilir miyim?
Bu ne?
Göz maskesi alabilir miyim?
Bu ne? Aşkım ben burada çok salak gibi <laughs> kaldım ya. Hiçbir şeyden anlamıyorum.
Aşkım göz maskesi alabilir miyim?
Al.
Hangisinden alayım?
Ha?
Hangisini alayım?
Yine bu sefer karttaki limit yok gibi olmasın?
Limit var Armağan. Aşkım bunu alabilir miyim?
Al. Al sepete.
Hangisini alayım? Aşkım hangisini alayım? Seç.
Aşkım. Aşkım. Bunun ne olduğunu biliyorum.
Ne?
Yüz temizleme suyu.
Tabii okudun. Okudun.
Bu.
Okudun tabii.
Yüz temizleme suyu.
Çok fenasın sen. Evet aşkım şimdi alıyorum.
Bir tek onu biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum. O ne?
Cevap ver. Okumadan.
Ha, tamam. Ee, böyle baktığın zaman böyle içinden sanki pudra çıkacakmış gibi, hani börekçilerde oluyor ya.
Ben gidiyorum. Aşkım bir şey söyleyelim.
Evet.
Duş jeli alabilir miyim?
Oha. Bu ne?
Lütfen duş jeli.
Aşkım bunu silindirde ezmişler. Yarısını kesmişler bunu.
Ya lütfen alalım mı? Hadi alalım.
Al.
Thanks. Zaten sana neden soruyorum? Ama hangisi oldu artık sorabilirim. Gel gel. Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu?
Bu mu? Evet arkadaşlar, bunu yorumda belirtin. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? <laughs>
Ya hadi.
Ee, o zaman şöyle yapalım. Şu an biz bir tanesini seçelim. Tamam mı? Yorumda belirtileni de.
Ya Armağan kafamı karıştırıyorsun ya. Sen nasıl bir insansın?
Evet arkadaşlar, Sephora'da kendi yerimi buldum. Armani. Bize ait bir tek burası var. Aşkım aşkım diye bağırıyor buradan.
altı yüz liralık olmak ister misin?
Hayır.
Hadi ol.
Gerçekten istemiyorum.
Bir anda ol.
Ne o?
Bir anda ol.
Ne o?
Hadi bil bakalım. Bil, ben de bir şeyler bakıyorum. Bunu almaya hazırlan.
Bunu almaya hazırlanayım. Almayacağım. Evet bak bakın şurası. Bir tek erkeklere özel burası var. Başka hiçbir yer yok. Kasaya bakın. Pardon. Kasaya bakma şansınız var mı?
Evet arkadaşlar, alışverişe devam ediyoruz. Bu arada senin kafanı unuttum.
Günlük vlog serimiz devam.
Kafan çıkmıyordu. Ee...
Kafam yok.
<laughs>
Benim kafam yok.
Bir yüz abonede bir çekiliş yapacağımızı söylemiştik. Armağan neredesin?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bakın şimdi. Gel. Gel gel gel.
Armağan ne
Hayır. Yürüyorum. Şapkam buraya takıldı. Bak aynı bu şekilde oldum ben. <laughs>
Ben diyorum ki armağan yok. <laughs> Allah'ım ya.
Hiç beklemiyorum.
Sinirim bozuldu.
Orada kaldım ya.
Ya.
Dönüp arkana bile bakmadım. Çok üzüldüm.
Ama bak ya.
Evet arkadaşlar.
Neyse. Evet arkadaşlar, yüz abonede e, iki yüz T L'lik Sephora çeki veya e, gratis çeki olabilir, Watsons olabilir.
yüz abone olduğumuz zaman
E,
onu çıkan kişiye göre, isteğine göre hediye edeceğiz.
aynen. E, bu arada aşağıda yorumlarda da belirtebilirsiniz. Çoğunluk hangisini isterse onu uygulayacağız. Bakalım.
İnşallah isteği, ihtiyacı olana çıkar.
Evet arkadaşlar. Hala Armağan yürümeye çalışıyordu. Yürümeye çalışıyordu.
Hedef gratis.
Gratis mi Watsons mı?
Sen nereye gidiyorsun?
Yine aklım maskelerde. Şu anda e, Armağan'a nasıl bir maske alacağım biliyor musunuz?
Elime tıktı bunları, tıktı.
Böyle. Seni panda yapacağım.
Panda.
Yapabilir miyim? Kafan nerede acaba?
Benziyor mu aslında?
Ya da şöyle maskeler mi alsam?
Hangisi?
Armağan hangisini alsam sana? Hangisini alsam? Hangilerini alsam?
Bana bana alma.
Evet.
Ben kullanmıyorum. Evet.
Beni çek, beni çek.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, Watsons'ta şunların ha, hangisinin daha iyi olduğunu, hangisinin, hangisinin, <laughs> hangisinin,
Bu daha iyiymiş ama ben... Ay pardon. Bu daha iyiymiş. Bu daha... Bu daha iyiymiş ama ben pembe istiyordum. Ne yapacağım?
hangisinin daha iyi olduğunu sorduk.
İkisini de aldım.
Bu Kübra bunu istiyordu. En iyisi buymuş. Sen ne istiyordun?
Pembiş.
Pembiş istiyormuş. Pembiş istiyormuş. Evet arkadaşlar, yorucu bir gün. Kübra bundan aldı.
Çok güzel.
Çok güzel.
Hayır, çok güzel.
Ha, çok güzelmiş. Çok güzel diyor. Ee, Watsons'ı da esir aldı.
Kıskandın mı? Ya Armağan, Armağan şampuanlarımı bile kıskanıyor ya.
Sephora'yı da esir aldı. Çok.
Yani şampuanlarımı. Evet arkadaşlar, şu anda Gratis'teyim. Alışveriş yapmaya devam ediyorum. Ama Armağan bitmiş durumda.
Yoruldum. Gratis, Watsons, Sephora esir aldım günümüzü.
<laughs> Ben mi? Yazıklar olsun.
İyi ki de almasın. Teşekkür ederim.
Yazık, yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Evet Armağan, hangi saç kremini alalım?
Vallahi saç kremi bilmiyorum, hadi çıkalım artık ya.
Efendim?
İsteğimi buldum.
Ne o?
yüzde altmış indirim parfüm herhalde. Evet, parfüm. Ben parfüm.
Armağan kaç tane parfüm var evde?
üç, dört, beş, altı tane yakın.
Az. Alalım hadi.
Aşkım.
Heh.
Eve hangisini alalım?
Eve hangisini alalım?
Benim gönlüm senden yana, senden yana.
Bunu mu istiyorsun?
Hayır, hayır dur vazgeçtim. Senden yana da olabilir. Evet.
Ben sana söyleyeyim mi hangisini alacağım?
Sizden yana olabilir.
Ben hangisini alacağım söyleyeyim ben.
Hangisini?
Şu Hacı Şakirleri düşünüyorum ama <laughs> e, zeytinyağlı ve sence üstüme muhteşem.
Allah ya.
Zeytinyağlı daha iyi ben.
Ay.
Merhaba. Hacı abi.
Ah, çok tatlı değil mi?
Evet, hadi gidelim.
Merhaba.
Merhaba. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bugünkü alışveriş videomuzun sonuna geldik. Ee, bu çekiliş için de açıklama kısmında hesaplarımızı bıraktım. Oradan ve yorum yaparsanız, e, videonun altına yorum yaparsanız çok sevinirim. E, çekilişin detaylarını Instagram'da paylaşacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.